Ya nikahına mı alacağım be Tuncer? Amma baktın ya.
Tuncer ayıp sana ha. Hakiki olmasa getirir miyiz sana bunu?
Oğlum adamlar yapmış lan.
Ya hacet yapılmamış ya. Bayandan tertemiz.
Ne diyorsun?
Vallahi ne diyeyim? İnsan buna tuvaletini yapacağını altına yapar diyeceğim. Bu da altın. Her türlü altına yapıyorsun yani. <laughs> Niye gülmüyorsunuz lan m***lar? Anlamadınız değil mi espriyi? Jeton düşmedi. Oğlum sizde espri anlayacak kafa yok vallahi. Yazık.
Tuncer, biz burayı ikinci el espri satın almaya gelmedik birader. Tuvaleti satmaya geldik. Şakayı bırak, rakama gel. Ne diyorsun?
Konuşacak bir şey yok. Piyasası belli bunun.
Aynen. Gramajı belli zaten de. Kurunu ne yapacağız?
Çok basit. Yarısını alacağız.
Ne?
Yarısını.
Yarısını mı?
Evet.
Yapma be Tuncer.
İşinize gelirse oğlum alın götürün bunu bilezik yapın o zaman. Günlerde takarsınız halanızın kızına.
Ulan Tuncer var ya, sen nasıl bir adamsın be? Parayı bulunca var ya nasıl adileşiyorsun hemen.
Gidiyolayım da ondan oğlum. <laughs>
Hay üzerine sifon çekeyim Tuncer. İyi peki git getir parayı.
Bak sırf hatırınız var diye alıyorum ha. Yoksa hayatta girmem ben bu işe.
Tabii canım.
Çay söyleyeyim mi?
Bırak ne çayı, bütün tadımız kaçtı ya.
Kahve varsa.
Ya kahve olur. Kandemir abicim fırından yeni çıktı.
Hepsi bu kadar mı?
Abi anca yarısını okutabildik.
Abicim siz ne yapıyorsunuz ya? Torbanın içinde öyle keş para taşınır mı ya?
Abicim ne yapalım peki? Sen şu Ceyhun'dan sonra ne korkak oldun ya. Gider dükkanı hallederiz Bahadır. Allah Allah.
Abi, sen iyi misin?
İyiyim iyiyim, yok bir şey. Daha büyük bir iş yapmalıyız. Bu parayı ikiye katlayacak bir iş. Hadi.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?